Zerrin'im, sabah sabah niye ite köpeğe kapıyı açıyorsun bacım?
Kız kahvemi daha içmediydim. Delikten baktım kapıcı sandım.
Beni. Kapıcı. <laughs> Lan bir baksana sen bana lan. Ayıp oluyor yalnız ha.
Doğru diyorsun. Kapıcı boylu poslu, eli yüzü düzgün adam. İnşallah kulağının gitmesi çok ayıp olur.
Lan!
Lan mı? Zerrin'im, bak ben dizi sanatkarı insanım. Böyle argo hitaplardan çok taciz oluyorum. Söyle bu eşi bebek bekleyen beyefendiye biz onun vaktini almayalım. Kaldırsın <laughs> olup gitsin tapir karısına.
Abi Tülay diyor ki...
Duyduk lan!
Biliyorum da sana bizzat tekrar söylemek zevkli olacaktı o bakımdan. <laughs>
Tülay. Tülay'ım. Muhteşem Tüleyman'ım. Ya sanma ki tuttuk planladık. Aşkımızın bir meyvesi daha olsun diye Gülistan'la bilinçli çalışmalar içine girdik.
Abi seninle o çalışmalara giren kişi bilinçli bir kişi olamaz zaten. Tülay da çocukluğunda kafaya nasıl bir darbe yediyse bak yeni yeni bilinci açılıyor.
Zerrin, şu an intihar etsen vallahi efsane olursun. En azından benim nezdimde. Tülay sarhoştum, hatırlamıyorum.
Nasıl yalan?
O da karanlıktı. Sen mi zannettim acaba?
Nasıl hakaret?
Kız olursa adını Tülay koyarız.
Koyarsın. Sanki karın bilmiyor mu adımı lan?
Göbek adını Tülay koyarız. Sadece ikimiz biliriz. <laughs> Bence çok romantik.
Zerrin, hani şu an cinayet işlesem efsane olurum. En azından kendi nezdimde. Ben duşa giriyorum. Çıktım da bu burada olmayacak.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.